Yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa yürüyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Nuru, harikasınız. Akşehir yeniden ve yine tarihi bir şenliğini yaşıyor. Bu memlekette bu enerji, bu potansiyel hep vardı. Bunun patlaması için beni göreve çağırdınız. O görevi kutsal emanet aldım, kabul ettim. Bundan sonra Akşehir'in başı asla öne eğilmeyecektir. Akşehir artık ayağa kalkmıştır. Akşehir daima ileriye ve Türkiye'deki değişimin, başlangıcın, güzelliğin, gülümsemeyle, kardeşçe sarılarak öncüsü olacaktır. Nasrettin Hoca'dan, Mustafa Kemal Atatürk'ten bize, bizden size miras odur. Şenliğiniz kutlu olsun. Ağızlarınız, yuvalarınız tatlı olsun Akşehir. Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz.
Evet, yok, size dursun mikrofon, biraz sesini de açın. Benden daha çok tezahürat aldınız ama haklı yere aldınız. Emekçi başkan, ben sizin... <laughs> Ben bıraksam bu şekilde gidecek. Bırakalım. Şimdi... Evet. Şimdi saygıdeğer misafirler, değerli konuklarımız. Sayın Başkan'ı ben çok seviyorum. Başkan gibi düşünenleri çok seviyorum. Çünkü başkan aa, sanata çok değer veriyor, kültüre çok değer veriyor. Çünkü gelişim kültür ve sanatla başlar, ahlak kültür ve sanatla başlar, vicdan, merhamet kültür ve sanatla başlar. Onun için belediyeler genelde E, şehri ihya ediyorlar. Yani parklar, bahçeler, böcekler, işte yollar falan filan ama içindeki insanları ıslah etmeyi unutuyorlar, bırakıyorlar, önemsemiyorlar. İşte o ihya olan, ihya ettikleri şehri ıslah edilmeyen insanlar kıymetini, değerini bilmiyor, yakıyor, yıkıyor. Sonra bakıyorum belediye başkanlarım, sizi tenzih ederek söylüyorum. Ya çöplerinizi çöp bidonuna atın. E bu bankları niye kırdınız? E bu şişeler niye burada kırık? Bu mesire alanları niye çöp mezbelelik der. E çünkü insanları ıslah etmeden bunu verirseniz olacağı bu. Onun için çocuklar ve gençler, kültür ve sanata önem veren herkes vicdanı da ahlakı da her şeyi değeri alacaktır diyorum. Ben onun için sonsuz teşekkür ediyorum. Hep başkanınızı alkışlıyorsunuz. Hiç beni alkışlamıyorsunuz. <laughs> Evet, şimdi beraber bir şarkı söyleyeceğiz. Beraber ama, tamam mı? Hazır mıyız arkadaşlar? Güzel günler. Lay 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 lay. Çocuklar, geçin bakayım ön tarafa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları mavilik. Çocuklar zıpla. Çocuklar zıplayın çocuklar. Çocuklar güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler. Çocuklar zıplayın, zıpla. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler. Deniz üstü köpürür, ey canım, limanayı lima limanay. Kaybolursan götürür, ey canım, hey. Benim de şu dünyaya gelişim, ey canım, limanayı lima limana. Bir esmerden ötürü, ey canım, ey.